İlk ben seçiyorum Tarık.
Seç bakalım.
Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Oo, aa, sıcak geldi.
Tamamdır, ben soğuk yapacağım, sen de sıcak.
Hadi bakalım arkadaşlar, yapılarımızı yapmaya başlayalım. Benim temam sıcak olduğu için arkadaşlar ben bir tane kumsal şehri yapacağım arkadaşlar. Sahil kasabası yapacağım. Tamamdır, suyumuzu koyduk Ferited ailesi. Şimdi buraya arkadaşlar güzel bir kumsal yapalım. Tamamdır, mükemmel oldu.
Arkadaşlar of ya, bana soğuk geldi. Neyse ben de şimdi buraya arkadaşlar karlı dağlar yapacağım. Tamamdır, dağımız süper oldu. Şimdi tepesine ve etrafına birazcık ağaç koyalım. Bu ağaçlar dağın daha doğal gözükmesini sağlayacak. Tamamdır, mükemmel.
Arkadaşlar şimdi buraya şöyle şezlonglar ekleyeceğim. Bakın Ferited ailesi çok güzel duruyor. Burası bildiğiniz kumsal olacak arkadaşlar. İnsanlar buraya gelip böyle denize girebilecek. Vay be, kendimi belediye başkanı gibi hissediyorum arkadaşlar. Tamamdır, kumsalımız hazır. Bu arada kumsalın girişini arkadaşlar duvarla kapatacağım. Hemen şöyle yazalım. Tamamdır Ferited ailesi, şöyle bir duvar çektik kumsalın girişine. Kumsalın giriş kapısını da arkadaşlar buraya koyacağım. Bakın Ferited ailesi, burada böyle bir ufak bir giriş kapısı olacak. Kumsalımız hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar şimdi Ferit'e tavuk duvarı yapacağım. Hemen abi şöyle tavukları koyalım. Tamamdır, bir sürü tavuk oldu. Şimdi bunu kıracağım arkadaşlar.
Allah, hepsi geldi, bana doğru geldi.
Tamam abi şunları atalım şöyle, at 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 at.
Şimdi başka ne yapsam arkadaşlar bir düşünüyorum. Ha? Bu ne ya? Hey, bu ne? Tarık! Bak Tarık, sen bittin oğlum, sen bittin. Tarık'a bakın arkadaşlar, beni trollemeye çalışıyor. Al şu tavuklarını, al şu tavuklarını kardeşim, al şunları. Ya Allah seni ne yapmasın Tarık ya. Ben bu tavuklarımı temizlemekle uğraşacağım şimdi. Of arkadaşlar, of. Neyse abi tamam, kolay öldüler arkadaşlar, sıkıntı yok. Hemen temizleyelim abi şöyle. Of ya arkadaşlar, her yer tavuk oldu. Tarık sen bittin kardeşim.
Ya ben ne yaptım ya, Allah Allah. Ben bir şey yapmadım ki arkadaşlar. Kendi haritamla uğraşıyorum. Burada adam bana suç atıyor.
Senin yaptığını biliyorum Tarık, saklanma.
Allah Allah, hala bana suç atıyorsun. Ben öyle şeyler yapar mıyım hiç? Neyse arkadaşlar şimdi buraya buz gölü yapacağım. Hemen arkadaşlar buz gölümüzü yapmaya başlayalım. Şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi gölün üstüne buz gölü olması için tabi buz koyacağım. Tamamdır. Bakın efsane oldu.
Tarık bana çok zaman kaybettirdi ama haritamızı yapmaya devam ediyoruz. Tarık beni yıldıramaz Ferited ailesi. Ben bu yarışmayı kazanacağım ve en iyi arkadaşlar yapı benimki olacak. Evet abi, şimdi yol dizeceğim arkadaşlar. Buraya ufak bir kasaba yapmayı planlıyorum. Bildiğiniz arkadaşlar buraya köy yapacağım. Evet, yanlış duymadınız. Tamamdır, yollar hazır. Son olarak yol çizgilerini ayarlayacağız arkadaşlar. Kavşakları ayarlayacağız. Şöyle yol çizgilerini ayarlayalım. Of, yol çizgilerini koyunca daha da gerçekçi oldu.
Şimdi arkadaşlar buraları da çimen yapacağım. Var ya benimki var ya kesin Tarık'inden daha iyi olacak arkadaşlar. Tarık bunu akıl edemez bile.
Arkadaşlar şimdi buraya böyle ufak bir iglo kasabası yapacağım. Bakın iglo nasıl olmuş? Bence efsane olmuş. Şimdi bunlardan koyacağım etrafa.
Tarık nasıl gidiyor bakalım? İyi misin?
İyiyim kardeşim. Seninki nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok şükür Tarık. Beni trollediğini unutmadım, haberin olsun. Senden intikamımı alacağım.
Oğlum ben yapmadım.
Kim yaptı peki o tavukları? Kim gönderdi?
Yani kendi kendine çıkmıştır yani, Allah Allah, olamaz mı? Bir anda kendi kendine doğmuştur orada.
Ya he Tarık, sen onu benim külahıma anlat kardeşim. Niye öyle bir şey olsun bir kere yani, saçma.
Olur olur kardeşim, olmaz değil bu tür şeyler, olur olur. Bu arada arkadaşlar İglo köyünü hazırlıyorum. Bakın efsane oldu. İgloların içini de yaptım.
Bu köyün bir hastaneye ihtiyacı var arkadaşlar. Şimdi buraya ufak bir hastane yapacağım. Şöyle ilk önce duvarları yapalım. Tamamdır. Tabii ki de abi bu hastanenin bir kapıya ihtiyacı var. Kapısı böyle olsun arkadaşlar. Güzel. Bu hastaneye bir de cam da ekleyelim. Süper oldu. Şimdi hastanenin içini yapacağım arkadaşlar. Yatak koyduk buraya. Hasta yatağı koyduk arkadaşlar. Şundan koyalım. Daha sonra arkadaşlar kalp monitörü koyalım. Süper oldu. Burası küçük bir hastane arkadaşlar. Çok bir şey beklemeyin. Buraya hastanenin artı işaretini de koyduk arkadaşlar. Şimdi son olarak çatıyı da yapalım. Şöyle çatıyı da tamamlıyoruz. Tamamdır, hastanemiz hazır.
İglo köyümüz efsane oluyor arkadaşlar. Bakın yolları değiştirdim mesela. Önceki yollar çok kötüydü Ferited ailesi. Çok iğrenç duruyordu. Bu şimdi daha iyi duruyor. Şimdi bu iglonun içini de yapalım hızlı bir şekilde. Tamam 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 tamam. Mükemmel oldu. Şuraya bir tane kavşak yapacağım arkadaşlar. Burası tam orta yer olduğu için burada kavşak olacak. Şöyle tamamdır. Of, ağaç efsane durdu. Sizce de efsane durmadı mı? Şurayı biraz daha büyütelim. Pekala, tamamdır.
Bu köyün arkadaşlar bir de polis istasyonuna ihtiyacı var. Tabii ki de polissiz köy olmaz. Hadi bakalım şimdi polis istasyonu yapalım. Hemen abi polis istasyonumuzun duvarlarını yapıyoruz. <laughs> Tamamdır. Şimdi istasyonun için arkadaşlar bir tane nezarethane yapacağız arkadaşlar. Burası nezarethane olacak. Şöyle hemen oluşturalım arkadaşlar. Tamamdır. Burası da arkadaşlar polislerin çalışma yeri olacak. Bakın mükemmel. Şuraya bir koltuk koyalım da arkadaşlar polisler ayakta çalışmasın. Şöyle polis istasyonuna yaraşır bir kapı koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Ha bir de cam koyalım arkadaşlar. Polisler sonra D vitamini alamaz. Dur dur, buraya cam koymayacağım arkadaşlar. Burası suçların yeri olduğu için suçların olduğu yere cam değil, onun yerine arkadaşlar böyle demir parmaklık koyacağım. Çünkü camı kırıp kaçabilirler. Son olarak abi çatıyı da tamamlayalım. Hemen arkadaşlar güzel bir çatı yapıyoruz. Son olarak abi tabelayı da çaktım mı arkadaşlar polis istasyonu tamamlanmış oluyor. Oh, köye bakın abi, hastane var, polis istasyonu var. Daha ne istiyorsunuz Ferited ailesi, ne istiyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar evlerin içini tamamlayacağım. Buraya çalışma masası, buraya fırın, şuraya da nereye sandık koysam şuraya sandık koyacağım.
Son olarak da arkadaşlar buzdolabını böyle koyacağım. Tamamdır. Şimdi yine bu düzenin aynısını diğer iglo evleri de yapacağım. Hemen aynısını şurada yapalım hızlı bir şekilde. Tamamdır, mükemmel oldu. Ferited!
Efendim Tarık, ne oldu?
Ne kadar süremiz kaldı? Ben bitirdim de.
Bitirdin mi? Nasıl bitirdin Tarık ya? Allah Allah, ne kadar hızlı.
Tabii oğlum, ben çok hızlıyım. Benim adım Tarık.
O zaman arkadaşlar Tarık'a bir hızlı bitirme sürprizi yapalım. Ne dersiniz? Aa! Hemen abi şuradan bir çukur oluşturacağım. Tarık'ın tarafına doğru. Tamamdır. Oha, Tarık'ın tarafındayız. Gördünüz mü arkadaşlar? Buzlar geldi. Şu buzları geçelim. Tamam, nereye TNT koysam acaba? Aha, Bonferit ailesi burası tam sınır. TNT'yi buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir bayağı bir TNT koyalım buraya. 2, 6. Tamam, 6 tane TNT koydum. Hemen abi kızıltaşla kendi tarafıma doğru yönelteceğim. Şimdi Tarık, hızlı bitirdiysen kardeşim bu sürprizi kabul etmen lazım. Sana bir sürpriz yapacağım. Hızlı bitirenlere bir sürpriz yapıyoruz çünkü. Hazır mısınız? Çekiyorum şalteri. 3, 2, 1, çektim.
Acaba ne yapsam arkadaşlar? Şuraya bir şey düşünebilir.
Hayır, olamaz. Abi ne oluyor? Hayır, nasıl olabilir bu? Hemen kapatalım arkadaşlar. Şurayı hemen kapatalım, tamamdır. Ne oldu Tarık? Ya biri patlattı. <laughs> Tarık ağlıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl patladı Tarık, anlatır mısın olayı biraz?
Bilmiyorum, sen mi yaptın?
Yok canım Tarık'cığım, ben öyle şeylerle uğraşır mıyım hiç? Ben kendi haritamla uğraşıyorum burada.
Of ya, ben bunu nasıl düzelteceğim şimdi? Nasıl düzelteceğim?
Tamamdır arkadaşlar, Tarık'ı bir nebze de olsa yavaşlatmış olduk. Hemen şuraya bir tane ağaç çekelim. Yok, bu ağaç olmadı arkadaşlar. Biraz daha büyük olmalı bu ağaç. Çünkü buraya ufak bir park yapacağım arkadaşlar ve ağacın birazcık büyük olması lazım. Çünkü yerimiz kısıtlı. Şunu bir deneyelim arkadaşlar. Uf, bu mükemmel. Tamam. Buraya şöyle ufak bir park yapıyoruz arkadaşlar. Tamam. Burası böyle tatlı mı tatlış bir park oldu. Tarık nasıl gidiyor bakalım?
Sus, kapa çeneni.
Tarık bana niye bu kadar sinirli arkadaşlar? Tarık niye bana bu kadar sinirli? Yorumlarda yazsanıza, ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım Tarık'a? Bu arada arkadaşlar hastanenin ambulansı eksik. Hemen abi hastaneye şöyle güzel bir ambulans koyalım. Tamam, hatta iki tane koydum abi, ambulans çok gerekli. Şimdi burayı doldurduk Ferited ailesi. Acaba buraya ne yapsak arkadaşlar? Burası son yerimiz. Buraya ne yapsak bir düşünüyorum.
Arkadaşlar sonunda yeri düzelttim ama iglonun yarısı kayboldu. Şimdi igloyu düzeltmeye çalışacağım. Düzeltemezsem de yerine başka bir şey koyarım. Dur bakayım, düzeltmeye çalışacağım.
Yok ya, ben bunu yapamam abi. Bu çok zor.
Bu çok zor. Hemen abi şöyle kıralım ve Yerine başka bir şey yapalım.
Tarık çok kısıtlı bir süremiz kaldı. Bitirebildin mi?
Sus, ben seninle konuşmuyorum.
Allah Allah, Tarık niye benimle konuşmuyor ya? Ben ne yaptım ki arkadaşlar ya? İyilik yapıyorum, kötülük buluyorum ya. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar evleri tamamladım. Baksanıza aşırı simetrik durdu arkadaşlar. Şöyle tekrar yapalım buraya. Tamam. Buraya bir tane daha ev koyalım. Tamam. Şimdi son evi koyuyorum. Tamamdır Ferited ailesi. Köyümüzde tam 6 tane evimiz. Bir tane polis istasyonumuz. Bir tane ufak bir parkımız. 2 tane ambulanslı tam teşekküllü hastanemiz. Ve bir tane de kumsalımız var arkadaşlar. Daha ne isteyebilirsiniz ki? Aha, alarm çaldı arkadaşlar. Tarık blokları bırak Tarık.
Tamam bıraktım.
Ben de bıraktım arkadaşlar. Şimdi paravan açılacak. Bakalım Tarık ne yapmış. Aha! Oo, Tarık'a bak sen. İglo falan da yapmış. O patlattığım yeri arkadaşlar bakın nasıl çevirmiş, gördünüz mü? Ben herhalde burayı patlatmıştım.
Senin yüzünden her şeyimi kaybettim.
Ne kaybettin Tarık? Daha iyi olmuş vallahi. Ne vardı burada bilmiyorum ama böyle daha iyi olmuş. Benimki zaten biliyorsunuz arkadaşlar efsane. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Sıcak mı soğuk mu arkadaşlar? Yorumlarda kesinlikle yazın. Benim sıcak yapımı yoksa Tarık'ın soğuk yapısı mı? Yorumlarda kapıştırın arkadaşlar. Yorumunuza kalp bırakmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.